Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 25 Temmuz Perşembe. Marmara'nın batısı, Ege'nin iç kesimleri, Karadeniz'in doğusu ve İç Anadolu'da yağış bekleniyor. Ege kıyıları ile Güneydoğu Anadolu'daki aşırı sıcaklar sürüyor. Şimdi haberler. Türkiye'de her 100 işçiden 85'i sendikasız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın verilerine göre 16.973.061 işçinin %14.8'ine denk gelen 2.512.033 kişi sendika üyesi. Ocak ayından bu yana sendikalı çalışan sayısı 16.610 artmış durumda. Ancak tüm sektörlerde toplam çalışan sayısı göz önünde bulundurulduğunda sendikaya üye olma oranı %0.42 azaldı. En fazla işçinin bulunduğu iş kolu 4.276.941 kişiyle ticaret, büro, eğitim ve güzel sanatlar iken bu alandaki sendikalı işçi oranı %7.61. İşçi sayısı bakımından 1.993.451 kişiyle ikinci sırada metal iş kolu geliyor. Tüm iş kolları dahil edildiğinde en fazla üyeye sahip sendika 295.192 üye ile Türk Metal Sendikası. Türk metalli işçilerin metal iş kolundaki çalışan sayısına oranı %14.81. Üye sayısı bakımından ikinci sırada 275.317 kişiyle Hizmet İş geliyor. Onu 211.657 üye ile Öz Sağlık İş, 161.764 üye ile Genel İş, 136.998 üye ile Belediye İş, 130.487 üye ile TEZ Koop İş ve 118.557 üye ile Koop İş izliyor. Basın, yayın ve gazetecilik iş kolunda toplam 97.454 işçi çalışıyor. Bu iş kolunda yetkili 6 sendikaya üye olanların oranı ise %12.59. Türkiye'de 24 Temmuz tarihinin 116 yıldır basın bayramı ya da basın özgürlüğü için mücadele günü olarak kutlandığı günlerde basın her anlamda can çekişiyor. Türkiye, RSF'nin 2024 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde 180 ülke arasında 158. sırada yer alıyor. Bu sıralamayla Türkiye, Filistin, Venezuela, Yemen, Pakistan, Somali ve Libya gibi ülkelerin gerisinde. İstanbul'da ehliyetsiz kullandığı araçla Oğuz Murat Aci'nin ölümüne neden olan ve annesi Eylem Tok'la birlikte ABD'ye giden Timur Cihan Timur'un acil duruşma talebi reddedildi. Tok'un iadesiyle ilgili davanın karar duruşması ise 11 Eylül'de yapılacak. İstanbul'da, Galata Köprüsü'nden Dolmabahçe Sarayı'na gitmek isteyen bir turistten 600 lira isteyen taksiciye 9574 lira idari para ve 10 gün trafikten men cezası verildi. Normalde bu iki mesafe arası tutar 110 lira civarında.
Meclisteki kürsüden, TÜİK istatistikleri üzerinden iktidarı sert bir şekilde eleştiren ve hırsız var, hırsız var, bunu TÜİK sayesinde AKP her ay yapıyor. İşçinin, memurun, emeklinin cebinden her ay düzenli şekilde çalıyor diyen DEM Partili vekil Ali Bozan, AKP'li vekiller tarafından darp edildi. Eski Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun, Bozan'a önce tokat, ardından yumruk, daha sonra da tekme attığı görüldü. Halkın enflasyon beklentisi, resmi tahminleri ikiye katlıyor. Koç Üniversitesi ve Konda'nın raporuna göre, hane halkının yıl sonu enflasyon beklentisi %93, 12 aylık enflasyon beklentisi ise %97. İtalyan fındık devi Ferrero'nun Türkiye şubesi ile Atafreight isimli depolama firması karşılıklı suçlamalarla davalık oldu. Ferrero, Atafreight'ın İzmir'deki deposunda bulunan 21 milyon lira değerindeki 724 ton şekerinin çalındığını iddia ediyor. Ankara'da şehir içi toplu ulaşıma zam yapıldı. 1 Ağustos itibarıyla uygulanmak üzere, tam bilet 21 lira, öğrenci 10,5 lira, öğrenci sınırsız abonmanı ise aylık 300 lira oldu. Apple'ın 2026 yılında ilk katlanabilir iPhone modelini piyasaya sürmesi bekleniyor. Reuters'ın haberine göre, ürünün kodu oluşturuldu ve üretim aşaması başladı. Apple, bu ürünle yılın ilk çeyreğinde, geçen yıla göre %49 büyüyen katlanabilir telefon piyasasında Samsung, Huawei ve Xiaomi gibi markalara rakip olacak. İspanya'da Başbakan Pedro Sanchez'in yanı sıra, başkent Madrid'deki ABD ve Ukrayna Büyükelçiliklerine 2022 yılında bombalı mektup gönderen 76 yaşındaki Pompeo González Pascual, 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Geçen yılın Ocak ayında tutuklanan Pascual'e, terör eylemlerinde bulunmaktan 10 yıl, terör amaçlı yasa dışı patlayıcı imal etmek ve kullanmaktan da 8 yıl ceza verildi. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.